O Çağrı.
<laughs> Sahur mu başlamıştır?
Başlamıştır kanka.
Şuradan bir tane şunu izleyeceğiz sonra da
Intro bu.
Gene mi geldin?
Bu intro intro. <laughs> Kuku senin de ben amına koyayım. Ya bu insan bir şaka hiç es geçmez mi ya?
İzlemedik mi bunu?
Yo.
Yavaş yavaş abi
Oha. Hoş mu? Hoş mu diyor. <laughs> Tepkilere gülüyorum ya. Hoş mu diyor. <laughs> Ya küfür çıkacakmış, küfür etmek istememiş, anladın mı? Hiç daha önce <laughs> Daha önce hiç kullanmadığı bir tepkiyi vermiş yani, hoş mu?
de.
Aşkım ben de korktum.
Instagram'dan takip etmemizi ister misin?
Peki ya bizle yemek yemeye ne dersin?
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Hop aman oğlum, nereye gidiyorsun?
Abi ben odama gidiyorum ya, otele gireceğim de. Ben buranın müşterisi.
Pandemiden dolayı kapalı aman oğlum.
Babu kıyamete. Hokus pokus puf, bir varız bir yokuz, bir kapak bir nefes son.
İkilisi içeride. Ceza alanı dışına doğru. Ozan şut pozisyonu. Ozan mükemmel gol.
Ah. Ah. Ah, bu neymiş ya ya?
Kamera bakma yarrağım. Al, aç, aç, bir şekilde aç, havaya kaldır. Havaya kaldır yarrağım, yırtma amına.
Yerde tekmelenmiş bir insanım ve hayatı şikayet ediyor.
Aa! Oha!
Sallanmış sallanmış.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Timuçin abi sen gerçi daha iyi yorumlarsın ama.
<laughs> Yorumlayalım kardeşim.
Bayağı böyle maçta böyle bu kadar.
<laughs> Yalnızca bir tepki vermiş orada, gördünüz mü o inceyi? Ufak bir tepki var böyle, raket havası.
Dayı Bitcoin ile ekmek satıyor musun?
Bak.
Bir ekmek kaç Bitcoin?
Ya oğlum dalga geçmeyin ha. Sikerim ben o telefonu ya. Bozma ha.
Sen bana bir istediğimi ver, ben sana her istediğini vereyim.
Kim için olursa olsun, ne için olursa olsun namusunu peşkeş çeken bir kadına sadece acırım. Dokunmam bile.
2000 years later.
Benimle oyun oynama.
Öldüremezsin beni. Çünkü karnımda çocuğunu taşıyorum.
O ne lan? Oha!
İyi ki doğdum be.
<laughs> Çocuğa bak nasıl gülüyor. Bak bak komedi. Ananı sikeyim o ne? Ya bu ne yapıyor amına koyayım? <laughs> Bu ne yapıyor?
Güzel sanatlar oğlum.
Tövbe estağfurullah.
ايوه الاخيرة يا عم هاني.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin bu çocuk dalgın hep, dalgın hep, dalgın hep, dalgın.
İnan senden geçemiyorum. Yine sarhoş oldum, geceliyorum.
Aga tavuk döner. Onu
Ne göz varmış lan Çağrı sende.
Sorma ya. Canım çekti biliyor musun? Canım mı çekti yani hakikaten. Ama bak et döneri çok sevmiyorum ya. Bilmiyorum neden öyle.
Ekmeksiz olacak böyle.
Semt fakirliği mi bu ne dersin bilmiyorum artık ama tavuk döner.
De var ya.
Kanka et döner mesela bir güzel gelmiyor ya.
Aynen.
Tavuk dönerin yanında. Fakirlikten mi bilmiyorum.
Döner dediğin tavuk olur ya.
Yok yani şu an param da var halbuki ama yine de tavuk döner.
Antakya tavuk döner hem de soslu.
Zurna!
Bak zurna değil, Antakya soslu tavuk döner.
Tamam, onun zurnası işte 50 santim.
Oğlum Antakya'nın yemekleri bak var ya. Ya böyle bir memleket abi. Her memleketin farklı bir numarası var ya işte. Oraya da Rabbim öyle bir şey vermiş. Antep, Antakya. Bizim Karadeniz'e geliyorsun Sinop'ta hep sebze yemeği kanka. Hep sebze yemeği. Yani etli yemek bilen yok amına koyayım ya. Bizim ailede mesela var. Mesela lahana ne ya lahana, tövbe estağfurullah. Yani nimet tabii ki, çok güzel tabii ki.
Hemen gönderelim efendim.
Etli yemeklerde İç Anadolu, Doğu Anadolu işte.
Evet abi, etli yemek bilmiyorlar ya. Ya güzel tabii ki. Sinop tarafı, Karadeniz yemekleri de güzel ama. Ama hocam şimdi Antakya ile Antep'le falan da böyle kafa tutabilecek düzeyde değiller yani. Sebze açısından evet Karadeniz. Ama ben etobur bir insanım yani. Kıymalı lahana var diyor. <laughs> Allah razı olsun ya kıymalı lahana varsa. Bizimkiler yani annem köfte yapardı yani, anladın mı? Mantı kanka, Sinop mantısı var ama Kayseri mantısı da var yine. Mantı da güzel evet. Sinop mantısı güzel. Doğru hatırladım. Lahana dolması mesela. Yaprak sarmanın yerini hayatta tutabilecek bir dolma değil benim gözümde. Yani o lahana sarmasını, lahanasını sevmiyorum yani. Yaprak sarması ince olur abi. Yani mevzu orada sarmanın dışını yemek değil ki, içini yemek yani. Ya lahana dolması ben çok sevmiyorum abi. Sigara arası mı be?
Oğlum dur akşam akşam acıktırma bizi ya.
Tamam, sigara timingi tutalım Nuri eski günlerdeki gibi o zaman. Şimdi bir tane yakıyorum. Sigara içmek sağlığa çok zararlı arkadaşlar. Şu dakikaya kadar sigara içmediyseniz arkadaşlar, durum bu haldeyken, dünya bu noktaya kadar gelmiş halindeyken hakikaten direnci yüksek insanlarmışsınız. Aranızda genç yaşlı fark etmez. Hangi yaşta olursanız olun. Bu yaşa kadar sigarayla tanışmadıysanız veya illaki tanıştınız ama içmediyseniz, denemediyseniz gerçekten iradeli insanlarmışsınız. Gerçekten bir anlık özentilikle başlanan bu sigara bir yerden sonra ya amınasını sikeyim deyip aldığın ve almak zorunda olduğun sadece safi bir zarar haline geliyor. Hem cebine hem akciğerine, vücuduna, bilmem neyine. O yüzden bu saatten sonra sigara timingi yapacağım. İlk sigara timingi yarım saatte bir diyorum. Çok mu?
Yani makul.
Sen de bu saatlere uyacaksın ama Nuri.
Ben uyuyamam.
Uyacaksın. <clears throat> Uyacaksın.
Oğlum yarım saatte bir sigara içmek <laughs> çok da kamu spotu olmuyor.
Abi yarım saatte bir başlayacağız. Sonra arttıracağız 35 dakikada bir, 40 dakikada bir.
Ama yarım saat az ama kardeşim ya. Şimdi burada 5 saat yayın yapsan 10
Tamam 25'ten açalım.
Ama abi yarım saat az da 2 dakika, 5 dakikada bir yakıyorum.
tane sigara içiyorsun kardeşim.
Yani bunu söndürüyorum, 5 dakika sonra bir tane daha yakıyorum. Bari araya bir timing koyalım yani, anladın mı? 15 dakika bile olsun.
Hadi 40 dakika olsun.
40 dakika yapalım bro be.
<clears throat> Babacım.
Baba bir saat yapalım düz olsun ya. Niye uğraştınız ki?
Bir saat ne Batuhan?
Oğlum bir saat ne kanka? Bir saat boyunca sigara içmeden durulur mu? Bu kadar anlık kesemeyiz ki sigara içimini. Yani ben kendi adıma. Tamam 25 dakikaya timingi açtım.
Sen günde kaç paket içiyorsun oğlum? Bir şey diyorum Çağrı.
25 dakika.
Yarım saatten 25'e düştüm bir de bak şimdi.
Ama 55 55 ikinci
Sen kaç paket içiyorsun günde?
Ya yayında ben bir paket bitiriyorum kanka yayında.
sigara.
Hmm.
No smoking emoto yapsana Karaman diyeceğim de Karaman bu saatten sonra bize hiçbir sikim yapmazmış gibi bir his var içimde ya.
Ya sivrisineğin ne işi var burada kardeşim?
Tamam. Saat 32.
57'de bir daha.
57'de. Tam 60'ta olsun ya. 60'ta olsun. 28 dakika. Arkadaşlar timing'e katılanlar bizimle beraber şu an çok zararlı ama içmek isteyenler en azından daha az içelim diye. Gerçi daha az içen varsa bu timing'e uyup daha çok içmesin. Her dakika yakanlar için şu anda bu timingi başlatıyorum. Teşekkürler.
<laughs> Sinek ne işi var dedim sivrisineğin ya kanka. Nereye gitsin, yanlış mı gelmiş amına koyayım yazmış bir de ona gül.
Alo, geldim.
<laughs>
Karaman hoş geldin. Nasılsın? Var mı bir isteğin, arzun?
Yok abi, emot lazımmış.
<laughs> Kime yaptırtacaksın? <laughs>
<laughs> Kendim yapacağım kendim.
Abi oradaki
Harbi mi?
Çağrı iki tane link attım.
donerler Antakya doneri degil, sen gel donerlere mezelere bogayim seni
Bir tanesi de Mete epilepsi krizine giriyor.
Kulaklık kapalıydı ya, şey yapamadım.
sozum. Olsun tüm ekibe 3 bu arada dün bagis attım DG'ni kutlamadin seni yalarım artık bak.
Baki. Katılıyorum kanka. Şöyle bir şey var. Buradaki tabii ki burada yapan adamla Antakya'da yerinde yemek tabii ki farklıdır ama buradaki bile sonuçta burada yapan da ustası genellikle o taraflı oluyor. Anladın? Oradaki adam oluyor yani, biliyor İskenderun. Ya İskenderun, Antakya yani tarz olarak aynı değil mi? Arada fark vardır tabii ki yeme tarzı olarak. Hiç kebo yedim mi? Kebo ne bilmiyorum bile değil, bilmiyorum bile yani kanka.
Ben yedim. Ben yedim güzel.
Tam değil. Farkı vardır ama ikisi de lezzetli. Ben ikisini de yedim. Ama şimdi hangisi hangisi de hatırlayamıyorum. Ne yedin?